Merhaba sevgili öğrenciler. 12. sınıflar İnkılap Tarihi dersi Milli Mücadele dönemindeki gelişmelerle ilgili soru çözümlerimize başlıyoruz. Milli Mücadelede Doğu, Güney ve Batı cepheleri kurulmuştur. Bu cephelerde hangi devletlere karşı mücadele edilmiştir? Doğu cephesinde Ermenistan, Güney cephesinde Fransa, Batı cephesinde Yunanistan'a karşı mücadele edilmiştir. Doğu cephesi hangi antlaşma ile kapanmıştır? Doğu cephesi Gümrü Antlaşması ile kapanmıştır. Güney cephesi hangi antlaşma ile kapanmıştır? Güney cephesi Ankara Antlaşması ile kapanmıştır. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen siyasi gelişmeler nelerdir? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edildi. İstiklal Marşı kabul edildi. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması imzalandı. Moskova Anlaşması imzalandı ve Londra Konferansı toplandı. Mustafa Kemal başkomutan olduktan sonra ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için hangi yasayı çıkarmıştır? Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır. Sakarya Meydan Muharebesi'nin siyasi sonucu olarak hangi antlaşmalar imzalanmıştır? Ankara Antlaşması ve Kars Antlaşması imzalanmıştır. Milli mücadelenin silahlı mücadele dönemi hangi olaydan sonra sona ermiştir? Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra silahlı mücadele dönemi sona ermiştir. Milli mücadele hangi antlaşma ile sona ermiştir? Lozan Antlaşması ile sona ermiştir. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye-Suriye sınırı hangi antlaşmaya göre çizilmiştir? Fransızlarla imzalanan Ankara Antlaşması'na göre belirlenmiştir. Hangi olaydan sonra Mustafa Kemal'in önerisi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Fevzi Çakmak'a Mareşallik rütbesi verilmiştir?
Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra Fevzi Çakmak'a Mareşallik rütbesi verilmiştir. Türkiye'nin bugünkü kuzeydoğu sınırı hangi antlaşma ile belirlenmiştir? Kars Antlaşması ile belirlenmiştir. Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal'e hangi olaydan sonra Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir? Sakarya Savaşı'ndan sonra verilmiştir. Ankara hükümetini tanıyan ilk devlet hangisidir? Ermenistan tanımıştır. Ankara hükümetini tanıyan ilk Müslüman devlet hangisidir? Afganistan'dır. Ankara hükümetini tanıyan ilk Avrupalı devlet hangisidir? Sovyetler Birliği, Rusya'dır. Ankara hükümetini tanıyan ilk itilaf devleti hangisidir? Fransa'dır. Milli mücadelede Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilmesine neden olan olay hangisidir? Kütahya Eskişehir Savaşları'dır. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz neresidir? Batum şehridir. <coughs> Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kime hitaben yazmıştır? Türk ordusuna hitaben yazmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasının adı nedir? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur. 1921 Anayasası. Maraş'ta Fransızlara karşı silahlı direnişi başlatan kişi kimdir? Sütçü İmam'dır. İtilaf devletleri Osmanlılar ile yapacakları barış antlaşmasının şartlarını hangi konferansta belirlemiştir? San Remo Konferansı'nda belirlemiştir. Osmanlı Mebusan Meclisi kapalı olduğu için Sevr Antlaşması'nı kim onaylamıştır? Saltanat Şurası tarafından onaylanmıştır.
Büyük Millet Meclisi varlığını sürdürebilmek ve otoritesini sağlayabilmek için hangi kanunu çıkarmıştır? Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarmıştır. Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra iç ve dış kışkırtmalar sonucu isyanlar çıktı. Özellikle düzenli ordu kurulduktan sonra asker kaçaklarını engellemek ve isyancıları cezalandırmak için Büyük Millet Meclisi nasıl bir tedbir almıştır? İstiklal Mahkemeleri açılmıştır. Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılması hangi olaydan sonra olmuştur? İstanbul'un resmen işgalinden sonra. Hangi olaydan sonra milli egemenliğe dayalı tam bağımsızlığı hedefleyen yeni bir devlet kurulmuş oldu? Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile yeni Türk Devleti kurulmuş oldu.